Kadir Bey'le birlikteyiz. Ka Tasarım'dan. Etkili bir maçtı. Ezici bir üstünlük de sergilediniz. Neler düşünüyorsunuz?
Valla herkese iyi akşamlar. Rakibin de ayağına sağlık. Yani aldığımız bilgiye göre 12'de 12 yapmış galiba kendileri de. Hani 5 puanlık bir maçtı. Biz de hani bunun ciddiyetini biliyorduk. İyi başladık. Kontrollü başladık. Çok şükür yani en azından yolumuza devam ediyoruz. Sıkıntısız bir şekilde. Hani hedefimiz belli, yolumuz belli. Hani düşüncemiz belli. Şuradan Rakipbul ailesine, yani kafa takımlara da sesleniyorum. Hani iyi takımlarla da daha oynamak istiyoruz. Hani <laughs> iyi takımlarla da oynamak istiyoruz artık. Yani teklif ettiğimiz takımlar hani hazır olmadıklarını söylüyorlar. Hani biz de hazır değiliz ama oynamaya devam ediyoruz. Yani maç yaptıkça zaten takımlar hazırlanır. Hani onlardan ricam yani teklifi sunduğumuz zaman buyursunlar, saha burada, biz buradayız. Yenebiliriz, yenilebiliriz. Hani bu futbol, hani sadece biz görsel olarak iyi şeyler yapmak istiyoruz. İnşallah devamı da gelecek.